Hala savaşacağım bir oyun mu arıyorsun? Yazın diğer oyunları oynamaktan sıkıldın mı? Yeni rank sistemiyle tarafını seç ve savaşa katıl. Fortnite Battle Royale. Epic Games satış mağazalarında. Evet, şaka bir yana kardeşlerim. Fortnite yepyeni bir rank sistemi getiriyor. Evet, benim yıllardan beri dilimde tüy bitti. Neden bu oyunda durayım? Evet, arena puanı kasıyorduk biliyorsunuz. Ve yepyeni bir rütbe sistemiyle karşımıza gelmişlerdi. Ve Şampiyon Ligi'ne girerek oradan paralar kazanıp turnuvalara girebiliyordunuz. Ama artık Fortnite'te yeni bir amacınız var. Aynı Valorant'taki gibi gümüş, bronz, altın, elmas, yücelik, bu şekilde Rocket League'deki gibi karşımıza yeni bir rütbe sistemi çıkacak ve bunun duyurusunu yapmak için buraya geldim. Yeni sezonda bu yapılacaktı ama erkenden getiriyorlar ve ranklar her sezonda sıfırlanacak. Ve Fortnite şunu da getiriyor. Biliyorsunuz yıldız sistemi vardır. Ve Valorant'taki Radiant puanı gibi biz Fortnite'da yıldızlarımızla skinlerimizi açabiliyoruz. Ve artık bu ranklarla birlikte savaş biletleri de entegre olacakmış. Ve Fortnite şu anda tamamıyla oyuncuları geri kazanmak adına bu sezonda üç boyutlu geri sayaçlı bir event yapıyor. Ve buradaki görmüş olduğunuz rank sistemini de şu anki sezonda getirmeyi planlıyorlar on altı Mayıs tarihinde. Ve on altı Mayıs tarihinde bu geldikten sonra biz Fortnite'da yeni bir rank sistemine geçiyoruz. Çok güzel olmuş. İşte bu Epic Games. Rank sistemini beğenenler ve hakikaten sırf bu yüzden Fortnite oynanır diyenler beğeni bassın ve Epic Games bizim bu videomuzu görsün. Evet kardeşlerim, yanlış duymadınız, rank sistemi geliyor ve Fortnite muhteşem bir şekilde karşımıza çıkacak. Şunu unutmayın. Fortnite'ın bu rank sistemiyle birlikte oyuncuları geri kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Battle Royale oyunlarında Fortnite'ın tercih edilmesinin sebebi tabii ki de arena puanı kasıp orada para kazanmaktı. Ama Fortnite'da biz normal oyunlarda Zero build'de veyahut da build'li normal Battle Royale oyunlarında birinci olduğumuz zaman bir şey kazanmıyoruz. Sadece T P, X P kazanıyoruz. Ve bize bir papel falan vermiyor. Teşvik vermeleri gerekiyor demiştim sizlere hatırlarsanız. Ve artık yeni bir rankınız var. Ve bu rankları aldıkça sizin oyununuza da bu ranktaki oyuncuları gelmeyi amaçlandırıyor Fortnite ki bunu ne olarak denemişti? Karşımıza bot oyuncular geliyordu ve bot oyuncuların gelmemesi için artık kendi rankınızdaki adamlar karşınıza gelecek. Hayırlı olsun diyelim. Ve Fortnite bu yaz oynayacağım oyunlardan bir tanesi olacak. Bir Fortnite iki five M olacak. O yüzden şunu söyleyeyim sizlere, Fortnite'ı tekrardan geri dönüş yaptım biliyorsunuz ki. Ve bu sezon yedi Haziran tarihinde bir gece sunucular kapanacak ve üç boyutlu bir event göreceğiz. O yüzden sizleri seviyorum. Sizce Fortnite'ın rank sistemi Fortnite'a ne kadar yakışacak? Yorumlarınızı bekliyorum ve tekrardan aynı oyuncu kitlesini yakalayabilecek mi? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Anything you need, I'll get that. Let me take the lead, don't sweat that. If you wanna eat, I'll chef that. Couple moving feet, I let that.